Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda size J B L Horizon üç hoparlörünüzün seri numarasını nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Temelde bunu kontrol etmek için üç seçeneğimiz var. İlk olarak kutuyu kullanabiliriz ve alt kısmında burada S N yani seri numarası bilgisi var. Bu yüzden buradan kontrol edebilirsiniz. Ya da bu bilgiyi hoparlörünüzde de bulabilirsiniz. Onu ters çevirmeniz gerekiyor. Ve tam burada alt kısımda aynı numarayı görebilirsiniz. Yani bu sizin seri numaranız. Buradan kontrol edebilirsiniz. Ya da bir uygulama kullanabilirsiniz. J B L One uygulamasını açın. Ve tabii ki hoparlörünüzü uygulamaya eklemeniz gerekiyor. Daha sonra cihaz listesinde göreceksiniz ve hoparlörünüze dokunun. Aşağı kaydırın ve en alttaki ürün bilgilerine gidin. Ve tam burada ikinci satırda seri numarasını görebilirsiniz. Yani bu da kısa bir seçenek. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.